Bunu biraz hediye gönderin bize fas.
Bak ben bak ben yayında bile değildim.
Şimdi de
Bak yayında bile değildim. Ev işi yapıyordum. Sen yolladın diye kabul ettim. Ee, yoksa yayında değildim ben.
e, ta- tamam da bir şey söyleyeyim sana. Demek ki sen eğer gerçekten e, Taner Sins'ten bir gece takılsan demek ki sen gerçekten bana aşık olacak bir tipsin.
Evet.
Ama sen gittin.
Öyle öyle bir şey mümkün değil ama Taner sen benim arkadaşımsın. Niye kabul etmek istemiyorsun?
Hayır. Niye ben arkadaşlarımı sikiyorum ama? Nasıl olacak o şimdi?
Çok ayıp ya.
E ne olacak?
Sen ne kadar iyi, ne kadar tatlı bir çocuksun özünde. Böyle böyle hiç konuşma bence.
E bir şey söyleyeyim sana. Temizlikçi karılar bile ne bana hasta.
Evet,
Yani ne olacak? Arkadaşımı siksem ne olacak sanki? Sen de benim güzel arkadaşımsın. Bir defa olur yani zombala bombala dansı yapabiliriz yani. Ne olacak?
üzgünüm.
Ya bir şey söyleyeyim. Bu arkadaşlar bunu
Beni normal arkadaşın olarak kabul eder misin artık?
ben arkadaş ya ben arkadaşlarımı sikiyorum ya.
Rica ediyorum ya.
Nasıl kabul edeyim seni arkadaş olarak?
Yeter!
Ben ar benim ben arkadaşlarıma zombala bombala dans yapıyorum. Nasıl seni kabul edeyim yani? Kusura bakma da seni kabul edemem arkadaş olarak. Bu arada arkadaşlar
Bir ayağa kalkıp bir şey söyleyeceğim. Bir ayağa kalkıp zombala bombala dansını gösterir misin bana? Bir şey, bir ayağa kalk bir zombala bombala dansını göster bir ya. Hadi. Boş konuşma.
hayır oraya arkadaşlar benim fasulye yüz bine tamamlar mısınız? yüz bine tamamlarsanız zombala bombala dansı yapacağım şu anda.
Şu- ya hadi bir zombala bombala dansı yap. Göster bir ne diyorsun anlamıyorum. Zombala bombala dansı ne ya?
Bir şey söyleyeyim sen
Kancık senin anandır orospu Musa.
bir şey söyleyeyim sen niye yapmıyorsun zombala bombala dansı?
Bilmiyorum çünkü. Kalk sen bir göster.
Sen ne yapıyorsun mesela?
Zombala bombala dansının ne olduğunu göster bana.
Peki
Bileyim ben de.
canım sana zombala bombala dansını göstereceğim de zombala bombala dansını göstermem için sen Rum tarafına gelmen lazım. Güney Kıbrıs'a. Güney Kıbrıs'a geldiğimde sana zombala bombala dansını gösteririm.
Evet.
Onun haricinde do zombala bombala dansını gösteremem. Anlıyor musun beni? I'm a scatman. Bi ba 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 lo. Ba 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 lo. Woo.
Taner sen tam bir ruh hastasısın.
Kim?
Taner. Daner.
Bu mu? Bu adam mı?
Bumbeyarak.
Bumbeyarak bu. <laughs> Bu adam mı?
Bumbeyarak Taner.
Damla bir şey söyleyeceğim sana.
Baha beni yalnız bırakmayın Baha.
Arkadaşlar eğer
Bir şey söyleyeceğim. Sus bir be. Sus. Ne çok konuşuyorsun.
ağlatın şu kızı, ağlatın.
Kes bir bir şey söyleyeceğim. Bana iki dakikalık Bumbeyarak şarkısının bir kuble söyler misin?
Söylerim. Bum bum.
Hadi.
Neyi söyleyeceğim?
Bumbeyarak şarkısını.
Arkadaşlar bana şu anda kalkan gönderirseniz bum beyarak şarkısını söyleyeceğim. Son sekiz saniye.
Hayır zaten söyleyeceksin. Boş yapma ya. Hadi klik klik.
Hayır, eğer ağlarsam söylemem. Sen ağlarsan söylerim.
Hadi ya.
Hayır, ben ağlarsam söylemem.
Tamam ağlatın beni, ağlatın da söylesin. Atmayın bana bir şey.
Klik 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 bum be yarrak. Damla ne yapan be hoş. Ha ağladı Damla be yarrak.
Hadi tamam hadi söyle.
Ama mik mik mikrofon yok be Damla.
Ağlattın beni, hadi söyle.
Dam mikrofon olması lazım.
E, mikrofona ne gerek var? Hadi söyle, ne naz yaptın karı gibi ya.
Hey. E neyi söyleyeceğim şimdi anlamadım ben.
Hadi söyle.
Bir, bir dakika bir şey söyleyeyim sana.
Lan dağlayarak senin şarkın yok mu? Senin kendi şarkını söyle diyorum sana.
Tamam da bir şey söyleyeyim sana. Affedersin de sen ağlamaya başladın. Sen kaybettin. Sen benim dediğimi yapacaksın.
Tamam ama yani ama bu senin şarkı, benim şarkım olsa
Sen ben ben senin de bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim sana. Ben senin dediğin değil, sen benim dediğimi yapacaksın. O yüzden bana şu anda bir dans yapmanı istiyorum. Yani sen
ben sana dans yapamam, başka bir şey iste.
o zaman bir şey söyleyeyim. Ne yapıyordun sen bu ekranda şimdiye kadar? Bana onları söyle. Ne yaptığını söyle.
Ben sohbet ediyorum. Bak böyle oturuyorum insan gibi.
Zombala bombala dans yap bir defa. Ne olacak sanki?
E, Yok dans, dans ettirme bak, ben yayında bile değildim. Yayında bile değildim çünkü denk gelemiyoruz diye yollamışsın. Bak senin için yayına girdim bir merhaba diyeyim diye. Çünkü ben seni kalben seviyorum.
İzmirli fasulye göndermiş. İzmirli'ye sağ ol. Arkadaşlar kalkan gönderin bak.
Ne?
Şerefsiz ya, şey, ipnelik yapmayın. Kalkan gönderin biraz ona göre yani. Biraz destekçi olun.
Bak ben senin için bir dinle be ya.
Şerefsizlik yapmayın. Amına koyarım sizin ha.
Bu beyarrak bir dinle be.
Kalkan gönderin lan kapraklar. Söyle bebeğim.
Hadi iki, iki kuble söyle bir. Bumbeyarak söyle.
Klik klik boom. Ne yapayım be yarrak? One, two, three. I come to be. Oh yeah baby. Damla is my home. Come to my home. I'm gonna fuck you baby. Suck my cock. Boom boom boom. Oh yeah baby.
Dur bak sana sana cezamı yapıyorum. Bekle. Bekle, sana cezamı yapıyorum. Bekle.
Hey my friend. Damla çok güzel gar ha.
Bak bekle. Sana şimdi cezamı yapıyorum.
Ne cezası ya?
Bekle işte dur.
Damla abi demiş. Damla'ya kayar mısın demiş. Kayarım da Damla çok uzaklarda.
Boş yapmayın be.
Karides kafalar G T Tony Taner illegal Escobar.
Ama artık öyle yazmışlar.
Klik klik boom ne yapalım be yarrak.
Yarrak.
Susan oğlum Ersin Hasret Karak.
Sustan Hasret kanak.
Rap müzikte yeni akım karides kafalar G T Tony Taner illegal Escobar.
<laughs> Hey my friend look.
Klik klik boom ne yapalım be yarrak. Susan oğlum Ersin Hasret Karak. Rap müzikte yeni akım karides kafalar G T Tony Taner illegal Escobar. Klik klik boom ne yapalım be yarrak.
Yeah, joker.
Susan oğlum Ersin Hasret Karak.
<laughs>
Rap müzikte yeni akım karides kafalar G T Tony Taner illegal Escobar. Klik klik boom ne yapalım be yarrak. Susan oğlum Ersin Hasret Karak. Rap müzikte yeni akım karides kafalar G T Tony Taner illegal Escobar. Klik klik boom ne yapalım.
Bir şey soracağım Taner, bu bu şarkı neden bir saat?
E hep aynı şey yazıyor.
Bir şey merak ettim Damla, sen niye İranlılara benziyorsun?
Bu şarkı, bu şarkı niye bir saat?
Bir şey söyleyeyim. Sen, senin normal estetiksiz halini bana atsana ya. Böyle estetik ola ola İranlılara benzemişsin. İranlı kızlara.
Geri zekalı. Küçücük burnumda var, bir de üst dudağımda var.
E tamam da bir şey söyleyeyim sana. O zaman bana ilk halini bana atsana, çok merak ettim.
Dalayarak ben paylaşıyorum Instagram'da zaten. Bak Instagram'dan.
Tamam bak sana kötüsün demedim. Güzelsin de bebeğim. Yalnız ben seni İranlı kızlara benzetiyorum. Ama
E tamam, benzeyebiliriz İranlı kızlar. Ne olmuş ya, İran yakınız, komşuyuz. Normal değil mi?
tamam bir şey söyleyeyim. Sen bir tek burnun mu estetik?
Evet, burnum ve üst dudağım.
Silikon yani dudak.
Silikon değil o, dolgu dolgu.
Ha anladım. Daha iyi şey çekebilmek için.
İyi hadi öpüyorum seni.
Pro.
Hadi benim işim var gücüm var.
Hadi yalan söyleme Damla gene.
Hadi, hadi seni seviyorum Taner.
Kaçıyorsun. Boom. Oh yeah.
Boom.
Say oh yeah.
Nice to meet you. Bye bye.
Nice to meet you. Aa. <laughs>
Bum, bum beyarak bye bye.
Be, be kanka Vasili. Bu garı çok
Hadi kapattım ben, öptüm, bye bye. Çocuk tam bir ruh hastası. Ay manyak ya. Ya temizlik yapıyordum ben. Ne ara Bigo'ya düştüm ya? Ne ara Bigo'ya düştüm ben? Efendim. Kes ya, boş yapmayın. Taner takılıyor takılıyor. Komik. Yine biri daha şu an pike atıyor ama girmeyeceğim şu an. İyiyim. Siz nasılsınız? Ama ben yayın yapmaya değil ya. Kısa öyle Taner'i kabul etmek için geldim. Evet, Taner seviyor beni ama. Bak gerçekten söylüyorum, seviyor yani. Ben bilerek ağladım şarkı şey olsun diye.
Sandviç. <laughs> Ben de sizi seviyorum. Teşekkür ederim yarasa falan. Seviyorum da nere tabii. Yoksa bakmazdım yani. Harun Taş'tan benim arkadaşım arkadaşlar. Sevdiğim bir dostum. Yanımda gördüğünüz her erkekle bir ilişkim olduğunu düşünmeyin artık. Yani benim normal erkek arkadaşlarım da olabilir her insan gibi. İşte insan yalan söyleyebiliyor ama gözleri asla yalan söyleyemiyor. Gözler kalbin aynasıdır diyorlar ya, bu yüzden.